Büyükekşi'nin dediği gibi.
Sayın Mehmet Büyükekşi çıktı ve dedi ki Merkez Hakem Kurulu'nun yapısını değiştireceğiz.
Ne dedi?
İnanmayacağım mı şimdi? Açıkladı.
E, futbol Akademisi, Hakem Akademisi gibi.
Şimdi Mehmet Büyükekşi acaba kendinin yönetemeyeceği odasına çağırıp talimat veremeyeceği bir M H K başkanı ister mi? Ben bu uygulamalara bakınca isteyebileceğini düşünmüyorum. Ve bu Ahmet İbanoğlu'nun bu kadar üç ayda niye bu kadar yıprandığının şeyini Ömer Faruk abi kendi de verebilir. Çünkü dün örnekleriyle anlattım. Ömer Faruk abi dedi ki bu sene inanılmaz skandallar oldu. Sonra dedi ki neden dedi bu M H K konusunda böyle bir insanlar rahatsız. Çünkü eskiden bir yılda olan skandallar şimdi bir haftada olmaya başladı. Bir haftada biz dört tane skandal görüyoruz. Neden dört tane skandal görüyoruz? Çünkü ödül ceza sistemi yanlış. Kötü işler yapan var hakemleri sürekli görev alırken, sahada skandala yaratan hakemler görev alırken doğru şeyler yapan adamlar ceza alıyor. Bu kadar basit ve bu da hakemleri manipüle etmek, kim yapıyorsa bunu, Mehmet Büyükekşi mi yapıyor? Ahmet İbanoğlu mu yapıyor? Yoksa Tolga Özkalfa mı? Bilemem ben onu. Ama <coughs> atamalarla hakemleri manipüle ediyorlar. Ve bu bir çok büyük bir iddiadır. Bakın manipüle ediyorlar diyorum. Ve bu basit bir şey değildir diyorum. Ve bu emin olun bakın devlet bu işin içinde elini, elini atsa ya üç beş tane telefon dinlese, yazışma okusa devlet, inanın çok büyük skandallar çıkacak Türk futbolunun içinden. Çok büyük rezaletler çıkacak. Çünkü mantığınız alıyor mu ya?
Ben bir soru sormak istiyorum.
Kuralı yan, bilmeyen, yanlış yorumlayan bir var hakemi maç alırken doğru yorumlayan bir yardımcı hakem, sen diyorlar niye karıştın, cezalısın diyorlar sen. Bunun dünyada bir örneği yoktur arkadaşlar. İsyan ediyorum artık ben buna ya.
Şimdi önce buraya bir cevap verir misiniz? Yani Kemal Yılmaz. Ben diyorum ki Kemal Yılmaz keşke bir hafta daha bekleseydi. Üçüncü hafta eğer yine maç almazsa o zaman tam her şey yerli yerine otururdu. Tartışmaların e, fitilini ateşleyen unsurlardan bir tanesi bu.
Evet, yani ben daha önce de söylediğim gibi e, Kemal Yılmaz yirmi yedi yıl hakemlik yapmış. İlk defa bir haksızlığa uğramış. İlk defa iki hafta maç alamamış. Dolayısıyla
Cevabında söylüyor. Tabii ki daha önce çok kez size bir cevap gibi sanki o.
Hatta diyor koşullarda da diyor, ben bunu dile getirdim diyor koşullardaki yanlışlıkları.
Kemal Yılmaz'la ilgili bir şeyler söyleyin. Ondan sonra bir sorum olacak size.
ya ben bir şey söyleyecek pek bir şeyim yok.
Peki.
Şöyle,
Benim sorum şu. Hatırlıyor musunuz? dört beş yıl kadar önce, belki de daha uzun zaman kavramını yitirdim. Kulüpler Birliği'nin bir açıklaması vardı. Hakemler de insandır, hata yapacaklardır. Hatırladınız mı o şeyi?
evet evet.
Hatta ondan sonrasında bazı kulüpler bizim onayımız alınmadı, biz böyle bir şey söylemedik falan demişlerdi.
Yusuf Namoğlu Merkez Hakem Kurulu Başkanıydı.
Sonra, o günden sonra Kulüpler Birliği hiç hakemlerle ilgili resmi açıklama yaptı mı?
Yani şifai olarak çok her zaman konuşuyorlar öyle.
Ben hayır.
Ha.
Resmi olarak bir açık. Kulüpler Birliği bu işin içinde değil mi?
Hayır ama o, o açıklamayı da hepsi inkar etti değil mi? Sonra bir bir kulüp başkanları dediler
Evet, evet.
Ama bir şey
ki hepsi inkar ettiler.
Şimdi hayır, şu, şunu öğrenmeye çalışıyorum.
söyleyebilir miyim?
Şimdi bir bakıyorum Fenerbahçe açıklama yapıyor. Bir bakıyorum Galatasaray açıklama yapıyor. Bir bakıyorum Türkiye Futbol Federasyonu açıklama yapıyor. Kulüpler Birliği aslında bu işin sahibi değil midir? Kulüpler Birliği'nden neden bir açıklama gelmiyor hiç bu konuda? Merak ettiğim için soruyorum.
No, normali gelmemesi. Yani yani biraz şey olacak ama sana ne? Yani hakemlik müessesesi tamamen Türkiye Futbol Federasyonu çatısı altında yoğrulması, yapılması, organize edilmesi gereken bir şey.
E daha önce yaptılar.
Bak şimdi şöyle söyleyeceğim. İşte biz ne diyoruz? Hep burada sürekli gündeme getiriyoruz. Nihat Özdemir Federasyonu'yla birlikte kulüplere bu konuda şey yapıldı. Bir imtiyaz, bir şey sağlandı. Ve kulüpler de bu işin içine girdiler. Bakın benim burada WhatsApp'ımda Kulüpler Birliği'nin Süper Lig'deki bütün hakemlerle ilgili, yani belki Merkez Hakem Kurulu'nun Futbol Federasyonu'nun elinde olmayan veriler var. Tek tek çalıştırmışlar. Hatta kulüpler, Sayın Süleyman Hurma ya bu konuda görev verildi. Yurt dışında e, gitti, federasyonlarla, Merkez Hakem Kurullarıyla görüştü. Türkiye'de Merkez Hakem Kurulu başkanlarıyla görüştü. Öyle değil mi Ömer abi? Oğuz Sarvan'la, Yusuf Namo hepsiyle tek tek bir görüşme yapıldı. Onlar bir çalışma yaptılar. Bu çalışmanın sonunda bir ünlü bir kişi geldi. Hatta beni de görüşmeye çağırmış.
David Elleray, David Elleray büyük paralar verdiler.
David Elleray.
Onun raporu nerede mesela o rapor?
İşte rapor geldi. David Elleray geldi. Hatta bir, bir gün aradılar, dediler ki David Elleray işte görüşmek istiyor. Bir toplantı yaptılar. Tercümanlı mercümanlı işte Türkiye ile ilgili bir sorular sordu. Sonra kendisi birkaç kişiyle görüştükten sonra rapor hazırladı filan. Şimdi kulüplerin bu işe müdahil olmasına <coughs> İ F A P'ta karşı geliyor. Siyasetten ve kulüplerden uzak tutun diyor. Ben onun için demin size dedim. Siz Merkez, Merkez Hakem Kurulu'nun yapısının Sayın Mehmet Büyükekşi'nin dediği gibi değişeceğine inanıyor musunuz diye sordum tecrübenize dayanarak. Bu böyle bir şey değil. Her e, kriz anında Sayın Mehmet Büyükekşi, hani o yangında camı kırarsın ya, ortaya ya bir akademi atar ya bir proje atar. Ya böyle bir şeyin olması mümkün mü? Üç tane kulüp belirleyeceksin, üç kişiyi belirleyeceksin. Ya zaten kulüpler birbirleriyle küs, kavgalı. Nasıl üç kişiyi belirleyecekler? Kaldı ki hatırlayın sekiz Ekim'de iki bin yirmi iki tar- yirmi bir tarihinde Swiss Otel'de üç dört kulüp başkanının, federasyon başkanı ve Merkez Hakem Kurulu başkanına biz bu hakemleri istemiyoruz dediğinden sonra Kulüpler Birliği'ne gidip bunu dediler biz ilettik.
Hı.
Kimsenin sırtı tıktı. Sonra Galatasaray Kulübü basın mensuplarıyla bir toplantı yaptı. Galatasaraylı e, basın mensuplarıyla, ben de hala şey vardır onun fotoğrafı. on dört on üç tane hakem mi on dört tane hakemin görev yapılması istenmiyor diye bir şey olmuştu. Toplantıda açıklanmıştı bu. Şimdi bu işin içine kulüplerin sokulmaması lazım abi.
Tamam.
Öyle veya böyle.
Şimdi soruyorum. Bir sorun var. Bu bir sorun mu?
E tabii ki.
Yani altı yüz milyon dolarlardan yetmiş milyon dolarlara inmek çok büyük bir sorun değil mi?
Evet.
Ve Kulüpler Birliği bu marka değerinin artmasını istiyor. E peki kendi aralarında bu konuda niye bir çözüm üretmiyorlar? Bu kavgaya onlar bir çözüm aramıyor gibi görünüyorlar. Mesela hiç Galatasaray ve Fenerbahçe'den başka yukarıda e, deyim yerine güzel bir ifade bulmak istiyorum. Karşılıklı açıklama yapan başka kulüp yok. İşte bir Karagümrük Kulübü Başkanı Süleyman Hurma yarın sabah istifa etmeli dedi Ahmet İbanoğlu için. Hala görevde. Yani bunlar kendi kulüpler kendi aralarında bu konuda bir anlaşma yolu aramıyorlar mı?
Ee, ya aramalılar ama böyle bir şey de yapamıyorlar.
Aramamalılar mı?
Onlar tamamen puan hesabı yapan insanlar oldukları için Kulüpler Birliği toplantısına katıldığında zaten bir paramparça bir şey oluyorlar. Yani birlik.
Yani Sabri Ugan, siz Sayın Ali Koç'la Sayın Dursun Özbek'in aynı kağıda imza atabileceğini düşünüyor musunuz? Bir
Ben, ben, ben onu söylemiyorum.
Hı.
Ben diyorum ki yani biz bile şu kendi aramızda şurada oturuyoruz diyoruz ki ya arkadaş artık keyif almaz olduk bu programlardan, hakem konuşuyoruz, şunu yapıyoruz, ne yapabiliriz diye konuşuyoruz.
Yok, Kulüpler Birliği de öyle.
Ben şunu soruyorum. Kulüpler Birliği konuşuyor mudur bunu? Bu konuda bir adım atıyorlar mıdır? Mesela Kulüpler Birliği bir deklarasyon yayınlıyor mudur? Biz çok rahatsızız bu gelişmelerden. Türkiye Futbol Federasyonu'nun bir an önce marka değerimizi arttıracak çok önemli adımlar atmasını talep ediyoruz. Yani biz buradayız.
Yani aslında bakın e, Ali Koç vizyonunda, zihniyetinde bir kulüp, Kulüpler Birliği Başkanı'nın olduğu, ben son, son divan toplantısını es geçiyorum.
Hı hı.
Sizin dediğiniz e, formattaydı. Kulüpler Birliği'nde görev alması, başkan olmasının sebebi. Hiçbir zaman hani şey yapmadı, yani sahayla, saha sonuçlarıyla e, Türk futbolunun yapısını birbirinden ayırdı. Hep o yönden gitti.
Hı hı.
Ama sonra bu sene bir birazcık bana göre bir farklılaştı. Bakın bir enerji projesi konusu vardı. Hatırlıyor musun?
Hı hı.
Enerji ne oldu? Ne oldu? Yok ortada bir şey. İşte sonuçlar her şeyin önünü örtüyor. Normalde bu. Bakın Kulüpler Birliği'nin Kulüpler Birliği'nin son üç yılda otuz tane toplantı yapmışsa oradaki bütün gündemi bir şeye koyalım, torbaya koyalım. İnan kulüplerin ekonomik ve mali yapısı, yapısı hakemlerle ilgili yapılan çalışmandan daha aşağıda kalır. Yani onların oradaki gündemi hep hakemler oluyor. Diyorum ya, yani bununla ilgili çalışma yapmak Futbol Federasyonu'nun görevi. Bu işin karmaşası, karmaşık hale gelmesinin sebebi Sayın Nihat Özdemir Federasyonu döneminde kulüplerinde bu işin içine çekilmesi ve kulüplere bu konuda yetki verilmesi. İ F A B'a rağmen.
Bakın David Ellery'i bulup getiren Türkiye Futbol Federasyonu değil, Kulüpler Birliği getirdi. Ya böyle bir şey dünyanın hiçbir yerinde yok. Onun için ben de diyorum ki bırakın bunu Futbol Federasyonu yapsın. Ha o zaman yapabiliyorsanız şunu yapın. Sayın Aziz Yıldırım bu konuda en uç noktaya kadar gelmiştir. Yine o da toplantı Swiss Otel'deydi. Burada yine tekrarlıyorum. Ocak ayı on bir veya on iki Ocak tarihindeydi. Süper Lig A Ş projesi.
Evet.
Bakın Süper Lig A Ş projesi, İngiltere'deki yapısı, İspanya'daki yapısına bakın. Türkiye'de yapılması gereken budur.
Evet.
Milli Takımlar Federasyon'un diğer Süper Lig bütün yayın hakları burasının.
Evet. Tahir hemen bir araya gireceğim.
Bir, bir tane daha bir şey söyleyeyim. Hı. Bakın ben futbolda ayaklar ba-, ayaklar baş oldu diyorum. Futbolda ayaklar baş oldu. Geçmişte, geçmişte üç kulüp başkanı bir araya gelir, yayın ihalesiyle ilgili üç toplantıda karar alır. Bizim bir önceki dönemde Sayın Nihat Özdemir döneminde Nihat Özdemir döneminde yayın ihalesiyle ilgili Amerika'dan bir şirkete yüklü miktarda para verip çalıştırma yaptık, yaptırdık. Buna rağmen yetmiş toplantı yaptık, ihaleyi yapamadık.